Mütevazı Lezzetler Video Tarifleri Bölümüne hoş geldiniz. Bugün birlikte meyveli pasta yapacağız. Önce malzemelerimizi öğrenelim, sonra birlikte yapımına geçelim. 1 adet pandispanya. Krema için 2,5 su bardağı süt, 1,5 çorba kaşığı buğday nişastası, 1,5 çorba kaşığı un, 1 paket vanilya, 1 çorba kaşığı kakao ve 1,5 çay bardağı toz şeker. Pandispanyayı ıslatmak için 1 su bardağı su ve 1,5 çorba kaşığı marmelat. Ara katlar için 2 adet kivi, 1 adet muz. Üzeri ve kenarları için 1 su bardağı soğuk süt, 1 paket toz krem şanti, 1 küçük paket çikolata ve 2 adet kim? Birkaç bölüm önce hazırladığımız pandispanyanın yapımını kısaca özetlemek istiyorum. 4 adet yumurtanın beyazını ve sarısını ayırdıktan sonra beyazın üzerine bir tutam tuz ilave edip katı bir kalp olana kadar mikserle çırpıyoruz ve bir kenara bırakıyoruz. Diğer tarafta ayırdığımız 4 adet sarının üzerine 1 su bardağı tuz şeker ilave ediyoruz ve açık bir renk alana kadar... Yine mikserle çırpıyoruz. Şekerli sarının üzerine elemiş olduğumuz 3 bardak unu ve 1 bardak mısır nişastasını, eritip soğuttuğumuz 100 gram tereyağını, kabartma tozunu ve vanilyayı ekliyoruz. Kısa bir süre daha karıştırıyoruz. Son olarak az önce kar haline getirdiğimiz beyazı ilave ediyoruz. Tahta kaşık ya da bir kaşıkla üst edecek şekilde karıştırıyoruz. Yağladığımız kelepçeli kalıba ya da gene 25 santim çapındaki bir fırın kabına döküyoruz. 170 derece önceden ısıttığımız fırında 50 dakika ile 1 saat arasında pişiriyoruz. Kremamızın soğuması gerektiği için önce krema yaparak işleme başlıyoruz. 2,5 su bardağı soğuk sütü tencereye aktarıyoruz. 1,5 çorba kaşığı buğday nişastası. Cisir alım. 1,5 çorba kaşığı un ve 1,5 çay bardağı toz şekeri soğuk sütte ilave ediyoruz. Farkındaysanız ateşi yakmadı. Malzeme eriyene kadar karıştırıyoruz. Daha sonra ateşi yakıyoruz. Evet tamamen eridi artık ateşe yerleştirdik. Katı bir kıvam alana kadar sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Krema koyulaşmaya başladı. Ateşten almadan hemen önce bir paket vanilyayı ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz ve ateşi kapatıyoruz. Evet, meyveli pastamızın yapımına devam ediyoruz. Kremamız soğurken biz de burada krem şantiyi çırpıyoruz. Bir su bardağı soğuk sütü fukur bir kaba aktarıyoruz. Üzerine bir poşet toz krem şanti ilave ediyoruz. Ve mikserle önce kısık ayarlı sonra artırarak katı bir köpük olana kadar çırpıyoruz. Krem şanti oldu. Artık kısa bir süre kenara bırakabiliriz. İspanya'yı 3 kata kesiyoruz. Bunun için dikkat etmemiz gereken öncelikle Uygun büyüklükte bıçağı dik olarak yere paralel olarak pastaya yerleştirmek ve gene paraleller olarak pergel gibi yavaş yavaş kesmeye devam etmek. Evet. İlk katı bu şekilde kestik. Şimdi ikinci katı da aynı şekilde kesiyoruz. İkinci katı da aynı şekilde kestik. Artık kremamız soğuduktan sonra pastamızın tamamına geçebiliriz. Ve bu arada meyvelerimizi doğrayalım. Biz e, meyveli pasta yapımında bugün kivi ve muz kullandık, ama arzu ettiğiniz her türlü meyveyle bu pastayı hazırlayabilirsiniz. kivileri tavla zarı şeklinde doğruyoruz. Tavla zarı içiminde doğrayacağız. Bunu da doğradıktan sonra artık soğuttuğumuz kremayı yanımıza alabiliriz. Az önce çırptığımız krem şantiden birkaç kaşık kremaya ekliyoruz. Bu benim bulduğum bir yöntem. Kremaya hem kayganlık hem parlaklık veriyor. Karıştırarak devam ediyoruz. Şimdi hazırladığımız kremanın yarısını başka bir kaba aktarıyoruz. Ve üzerine az önce hazırladığımız kiviyi ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Evet, de katımız hazır. Şimdi ayırdığımız diğer yarısına da bir çorba kaşığı kakao ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Evet, tamamen kakao homojen dağıldı. Kakaolu karışmada dilimlediğimiz, doğradığımız muzu ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. 3 karışımımız hazır. Krem şanti, kakaolumuzlu krema, kivili ve sade kremamız hazır. Şimdi artık pastayı kat kat yerleştirebiliriz. İspanya ıslatmak için ıslatma şurubumuzu hazırlıyoruz. Marmelatı suya ekliyoruz. Şeker de olabilir. Elimizde ne varsa doğrudan meyve suyu da olabilir. Bir su bardağı ölçüsü bizim için önemli olan bu. 3 kat panispanyamızı az önce kestik. Şimdi ıslatma şurubuyla her kata 3'te 1 bardak ıslatma şurubunu gezdiriyoruz. Şimdi üzeri beyaz olacağına göre önce beyaz katı kremayı yerleştiriyoruz. masaya bıraktığımız kremayı biraz ıslattığımız geniş bir bıçakla yayıyoruz. Yalnız fazla da kenarlara getirmiyoruz. Çünkü üzerindeki katlar baskı yapacak. Taşmasını istemiyoruz. Şimdi ikinci katımızı yerleştirelim. İkinci katımız üst katımız sert olduğu için araya alıyoruz. Bunu da belirteyim. Aynı şekilde ıslatıyoruz. Şimdi de kakaolu kremayı bırakıyoruz. Yine ortaya. Şimdi üçüncü ve son katı yerleştirebiliriz. Yine aynı şekilde ıslatıyoruz. Bu şekilde ıslattık. Şöyle bir şakülüne getirelim. Ve üst ve kenarlarını kaplamak için krem şantiyi bırakalım. Evet, bu şekilde krem şanti de kapladıktan sonra sıra süslemeye geldi. Süslemek için iki tane kiv ayırmıştık. İncecik dilimliyoruz. Dilimlediğimiz kivileri hastanın kenarına bu şekilde yapıştırıyoruz. Şimdi son işlem olarak da şöyle küçük bir çikolatayı rendenin iki kenarıyla biraz yukarıdan biraz etraf kirlenecek ama homojen düşmesi için yukarıdan rendeliyoruz. Meyveli pastayı biz bu bu şekilde tasarladık. En basit malzemeler kullanarak en güzel şekilde yapmaya çalıştık. Biliyorsunuz pasta süslemenin sınırı e, hayal gücünüzle sınırlı. Şimdi biz bu pastayı buzdolabına koyacağız. Bana göre bir gece beklemesi çok daha iyi netice veriyor. Ama acelemiz varsa 2 saat sonra da ikram edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.